Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kuzey Irak'taki PKK kamplarına yaptığı hava operasyonlarına kara desteği gelmeli mi? Türkiye PKK terörünü nasıl bitirir? Emekli Korgeneral Ayhan Taş bu sorulara Ulusal Kanal canlı yayınında yanıt verdi.
Orada yaşayan vatandaşlarımız, biz bugün diyoruz ki, o gün de söylediğimiz sözü bugün de söylüyoruz. Kürt de biziz, Türk de biziz. Hepimiz bu vatanın evladıyız.
Taş, PKK'ya karşı yürütülen operasyonların kara harekatıyla tamamlanması gerektiğini söyledi.
Bundan sonra hava harekatıyla siyasi iradenin arzu ettiği sonucun elde edilememiş halinde kara harekatı behamal yerine kullanılmalı ve hava harekatının sonuçları kara kuvvetlerinin harekatıyla taçlandırılmalıdır.
PKK'ya karşı yürütülen operasyonların tek başına yeterli olmadığını vurgulayan emekli Korgeneral, nasıl bir yöntemin izlenmesi gerektiğini de anlattı.
Siyasi iktidar siyasi erkini konuşturacaktır. Ekonomik güç ekonomik erkini konuşturacaktır. Sivil toplum örgütleri gücünü konuşturacaktır.